Başkan Fırat Görgel öncülüğünde şehirde sporu yaygınlaştırmak ve özellikle gençleri spora teşvik etmek için faaliyetlerini kesintisiz sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Arslanbey Mesire alanında spor şenliğini gençlerle buluşturdu.
Futbolu denedim, koşuyu denedim, uzun atlama, voleybol yani çoğu spor var ve denemesi de çok eğlenceli. Tavsiye ederim gelmelerini. Bize bu imkanı sağlayan başkanımıza selamlar. Çok seviyoruz onu.
Buradaki bütün spor dallarını denedim ve çok eğlenceliydi. Handbol, voleybol, basketbol. Çok keyifli bir gün geçirdim. Hepinize teşekkür ederim.
Uzun atlama, koşma, yani onun gibi birçok etkinlik, hepsinde çok iyi eğlendim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.